Arkadaşlar bir kuplede CHP konuşmayalım mı ya? Bir kuplede. Değil mi? Konuşalım. Bir kuplede CHP konuşacağız. Şimdi CHP Gençlik Kolları Genel Sekreteri Ozan Işık, malumunuz Kemal Kılıçdaroğlu'na yeni bir danışman atandı mı diyeyim, danışman alındı. Biz de burada üzerinden geçmiştik. Zafer Partisi'nin gençlik kollarını hani kuran, kurgulayan Gökşen Ulukuş, Kemal Kılıçdaroğlu'na danışman oldu. Bununla ilgili de Ozan Işık şöyle bir tweet atmış. Sene 2013 Adana CHP mitingi, CHP Gençlik Kolları Başkanı'nın konuşturulmadığı yerde TGB Genel Başkanı konuşturuldu. TGB de hatırlayın Vatan Partisi'nin gençlik kolları, hatırlarsanız Doğu Perinçek'in. Sene 2023 değişen bir şey yok. Dün sesini çıkarma sürece zarar verirsin. Bugün çıkarma zarar verirsin. CHP'de ben böyle bir tweet attım. Yani dedim ki kardeşim ister istemez. Şimdi aşağıdan, tabandan, kamuoyundan baskı geliyor. CHP bir kendini sorgulama, kendi içerisinde belki bir hesap verme sürecine girmek zorunda. Mesela CHP'nin YSK üyesi Hadimi Yakupoğlu da demiş. Çok önemli Hadimi Bey'in söyledikleri. Diyor ki ya diyor YSK'nın vermiş olduğu kararlar bellidir. 3 seçim tarihi saymış. Bunların haricinde diyor biz seçime müdahale daha önce hiç gözlenmemiştir diyor. Gerçekçi olmak lazım. Ve diyor bir CHP olarak, tam da şimdi size söyleyeceğim. CHP olarak diyor yersiz iddiaları ciddiye aldık. Yani hani o birinci turla ikinci tur arasında vay sahte oylar kullanıldı falan diye böyle bir takım postlar paylaşılıyor diye doğru yanlış nereden geldiği belli olmayan bilgiler, bir takım acayip videolar. Olmayacak şey, biz bunu ciddiye aldık. Kamuoyunun gündemine taşıdık. Yanlış yaptık diyor. Diyor ki Hadimi Yakupoğlu. Hep söyledim. 16 Nisan 2017, 31 Mart 2019, 6 Mayıs 2019 kararlarının dışında YSK'nın seçim sonuçlarını etkileyen kararı olmadı. Ama anlamsız biçimde YSK'ya isnatlarda bulunduk. 14 Mayıs 2023 tarihinde anlayamadığım oylarımızın çalındığı gibi her seçimde karşılaştığımız provokatif paylaşımlara itibar ettik diyor Hadimi Yakupoğlu. Şimdi o iki tur arasında, ilk turla ikinci tur arasında Kemal Kılıçdaroğlu da 180 derece bir dönüş yaptı. Bambaşka bir söyleme geçildi. Zafer Partisi ile masaya oturuldu ve yeni bir sürece girildi CHP açısından. Şimdi Ozan Hocam merhabalar. Şunu soracağım.
Merhabalar Nevşin Hanım.
Evet. İlk turdan sonra hani anlaşıldı ki o milliyetçi oylar yükseliyor. Tamam abi, o zaman demek ki milliyetçilikle yürüyeceğiz. Kim yükselen değer? Zafer Partisi. Eyvallah o zaman abi biz Zafer Partisi yanımıza alalım. Devam edelim. Gençler de, yeni gençler de milliyetçi. Tamam o zaman bulduk biz bu işin formülünü gibi bir hava esti. Buradan dışarıdan gördüğüm kadarıyla. İçeriden de öyle mi görünüyor? Gençler hakikaten milliyetçi mi? CHP'li gençler memnun mu?
Şimdi tabii gençleri bir yere sıkıştırmak çok doğru değil. Yani hani milliyetçi refleksler verebilirler ama gençlere topyekün bir milliyetçilik damgası vurmak bence anlamsız olur. Bence gençler şunu istiyor, dimağı genç bir siyaset istiyor. Yani zihni genç bir siyaset istiyor. Bütün kirliliklerden arınmış, daha temiz, daha güncel ve veriye dayalı bir siyaset anlayışına bakıyor. Daha doğrusu biz gençlik kollarında yeni dönemde böyle bir siyaset anlayışını kendimize referans aldık. Şimdi ben tabii CHP'li bir genç olarak milyonlarca gencin temsilcisi olmam çok mümkün değil. Ama ortaklaştığım çok temel şeyler var. Etnisiteden, inanç tahakkümünden, mikro milliyetçilikten, şövenizmden arınmış bir ortak gelecek duygusu hepimizin kurtuluş reçetesidir diye düşünüyorum. Farklılıkları zenginlik kabul edeceğiz. O farklılıklarla birlikte duyguda ve gelecekte bir ortaklığı hep birlikte inşa etmeliyiz. Aslında bu seçim bize bunu sağladı. Yani yüz binlerce gencin sevgiden, kardeşlikten, barıştan, geniş bir bütünleşmeden yana taraf olması ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemesi aslında buna bir işaret. İlk tur gözünüzün önüne alın, sonra ikinci tur gözünüzün önüne alın. Ben binlerce gençle temas ettim seçim sürecinde. Yani seçim günü genel merkeze gelen genç arkadaşları gördüm. O gençlerle sohbet ettim. Hiçbirinin zihin dünyasında bir yeri hedef alan bir anlayış yok aslında. Bir anlayışın değişmesi üzerine bir CHP'ye destek olmaya gelmişlerdi. Şimdi ben neden böyle bir tweet attım aslında onun üzerine biraz konuşmak istiyorum. Şeyde de belirttiğim gibi, tweette de belirttiğim gibi 2013 yılında Gençlik Kolları Genel Başkanımız CHP'nin Adana'da yaptığı acil demokrasi mitinginde konuşturulmamıştı ve Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı, bugün de sanırım işte Vatan Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı İlker Yücel'i konuşturmuşlardı. İlker Yücel yakın zamanda seçim döneminde nereyle hizalandığını, nerede taraf olduğunu aslında çok açık ve seçik bir şekilde beyan etti. Erdoğan'a destek olacaklarını söylediler. Şimdi biz aynı şeyleri yaşamamak için aslında bu itiraz sesini yükseltiyoruz. Yani denendi, bunlar denendi. CHP Gençlik Kolları dışında, CHP'nin gençleri dışında bir genç arayışı, sürekli bir genç arayışı beklendi genel başkan tarafından ama sonuç alınmıyor işte. Sonuç yine ortada. Dün Sayın Danışman kendisi bir şey ifade ediyor. Abdullah Çatlı'yı tarihsel bir figür olarak görüyor. Ben görmüyorum.
KRT'de konuk. KRT'de konuk ve o da diyor işte Abdullah Çatlı'yı tarihsel bir figür olarak görüyorum diyor.
Evet.
Şimdi burada aslında İlhan Cihaner röportajını da soracak. İkisini hani İlhan Cihaner de birazcık aslında bağlamış gibi diyor ki Sevda paylaşmış. Doğru, İsmail Saymaz'a vermiş olduğu röportajda bir gün Deniz Gezmiş'in bir gün Adnan Menderes'i anmakla olmaz bu işler demiş. Bu röportaja belki birazdan geliriz ama şimdi Abdullah Çatlı ile CHP'yi bir araya getirmek bilmiyorum ki nasıl olacak yani.
Şimdi biz Nevşin Hanım seçim öncesi genel başkanın helalleşme mevhumuna ben kişisel olarak şöyle söyleyeyim, sarıldım, sıkı sıkıya sarıldım. Bu toplumun bir barışa ihtiyacı vardı. Kürtlerin Türklerle, mütedeyinlerin işte belki ya da Sünnilerin Alevilerle, yani doğudan batıya, kuzeyden güneye geniş bir barış, toplumsal barışı inşa etmek üzerine söylenen çok anlamlı bir şeydi. Ama bu söylem, dünkü söylem, Çatlı'nın tarihsel bir figür olarak görülmesi bu helalleşmenin önünde bir settir. Benim nazarımda böyledir. Genel Başkan'ın da helalleşme kavramına uymuyor bu. Yani Susurluk Devleti ile hesaplaşmadan, bu anlayışla hesaplaşmadan bir helalleşmenin gelmesi, bu coğrafyaya bir helalleşme gelmesi çok mümkün değil. Genel Başkan'ın da savunduğu bu değil mi? Seçim dönemi mafya devlet siyaset üçgenine karşı Genel Başkan savaş açmadı mı? Paramiliter çetelerin önüne gitmedi mi? Hesap soracağım demedi mi? Dolayısıyla geçmişi savunan, demode söylemleri savunan birinin danışman olması, hele genç bir figürün danışman olması bizim asla kabul edeceğimiz bir şey değil. Ben danışman olan arkadaşın politik,
Gençlik Kolları Genel Sekreteri olarak kabul edebileceğimiz bir şey değil diyorsunuz. Kabul etmeyip ne yapacaksınız?
şimdi onu da söyleyeceğim. Dönüşümden ve değişimden yana olan bütün genç arkadaşlarımızla birlikte bu süreçleri konuşacağız. Geniş bir tartışmaya, hızlı ve hızlı olacak ama bu süreç, yani hızlı bir tartışmaya, konuşmaya, çok fazla konuşmaya ihtiyacımız var. Çünkü partide şunu yaşadık son dönemde. Bir süreç örüldü. Biz de partinin yöneticileri olarak yanlış bulsak da bazı şeyleri konuşmaktan imtina ettik. Ne dedik? Genel başkanımız bir süreç örüyor. Biz bu sürece itiraz etmeyelim, zarar vermeyelim ve böyle devam etsin. Ama o süreç bitti artık. Önümüzde 5 yıl var. Bizim iktidara kaybedecek bir zamanımız kalmadı. Tahammülümüz de kalmadı. Biz duyguda, fikirde, gelecekte ortaklık hayali kuran tüm gençlerle yeniyi inşa etmek durumundayız. Yeniyi söylemek durumundayız. Demode söylemlerle değil. Yani hani ben ondan hesap soracağım, bundan hesap soracağım falan değil. Bizim aradığımız şey bu değil. Biz yeniden yeni programatik bir siyaseti konuşacağımız, programı güncelleyeceğimiz, tüzüğü güncelleyeceğimiz, kadroları baştan aşağı değiştireceğimiz yeni bir şey söylemek zorundayız. Peki bu yeni nasıl inşa edilecek? Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi kongre takvimini açıkladı ve kongre takvimi pazartesi itibariyle başladı. Önümüzdeki hafta sonu büyük illerde, büyük kentlerde de kongreler devam edecek. Mahalle kongreleri bitecek, ilçe kongreleri başlayacak, ilçeler bitecek, iller başlayacak. Ben hiç yoktan kendi ilçemde ve benle telefon trafiğinde olan, iletişimde olan Türkiye genelindeki bütün arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Arkadaşlar, kürsüye çıktığınız her yerde politik olarak ne yapacağınızı anlatın. Şimdi politik doğruculuk yapmıyorum. Her şey konuşulacak, tartışacağız, söyleyeceğiz. Ortak bir metin yayınlayacağız. Çıkacağız, ortak bir şey söyleyeceğiz. Dolayısıyla bu dönüşüm, ilçelerden başlayacak bu dönüşüm, bu değişim genel merkeze kadar sirayet edecek. Yani yenilenmeyi buradan başlatacağız aslında.
Nevşin Hanım, sesim geliyor mu?
Geliyor, geliyor. Evet, devam edebilirsiniz.
Yani benim az önce söylediğim, itiraz ettiğim şey bu tam olarak. Yani irin gibi akan şu anda mafya devlet siyaset üçgenine karşı geçmiş derin devleti savunan birinin, yani bu bir savunma mekanizması, savunan birinin danışman yapılması bizim kabul edeceğimiz bir şey değil. Ben şunu da açıkça ifade edeyim. Yani ben bunları yazdığımda işte bazı arkadaşlarım çok ciddi bu arada olumlu tepkiler var. Onu büyük bir mutlulukla ifade ediyorum. Yani hani bütün arkadaşlarım bundan çok büyük bir mutluluk duydu. Benden sonra çok fazla yazan arkadaşım oldu. Onlar da çok kıymetli şeyler söylediler. Ama şuna itirazımız bizim.
Bir eğilim sizin söyledikleriniz doğrultusunda mı?
Yani
Neden Zafer Partisi'nden kadro ithal ediliyor şeklinde mi?
tabii yani biz sonuçta gün sonunda biz ideolojik bir partiyiz. Yani sosyal demokrasinin evrensel ilkelerini kabul etmiş, buna göre siyaset üretmeyi gayret eden, daha doğrusu hiç yoktan partinin içerisinde böyle bir jenerasyon var, böyle bir nesil var. Yani yeniyi de inşa edecek, yeni bir sosyal demokrasi adına yeni şeyler söyleyecek bir jenerasyon var. Bu jenerasyonun söylediklerine kulak tıkamamak gerekiyor. Şimdi ben Zafer Partili arkadaşların ideolojik görüşleriyle uyuşmadığım için açık açık şunu ifade edebilirim. Yani kendi partileri var, kendi anlayışları var. Kendi partilerinde siyaset yapabilirler ama burası Cumhuriyet Halk Partisi. Biz kardeşlikten, barıştan, birlikte yaşamadan ve birçok şeyi yani hani beraberce inşa edebileceğimiz bir şeyi gençlerle konuşmak istiyoruz. Ben bunu
Şunu sorayım, anladım ama seçimi niye kaybettiniz sizce?
yani bunun çok çeşitli sebepleri var. Ya bunu burada başka bir gündemle konuşsak olur mu? Yani buna cevap verebilirim ama şey yapmak istemiyorum yani.
Tamam.
Hani yeni tartışmalara sebep vermek istemiyorum. Bu bizim aslında iç dinamiklerimizde tartışacağımız bir mesele. Yakın zamanda da Gençlik Kolları İl Başkanları toplantımızı yapacağız ve oralarda bu konuları konuşacağız.
Abi şey mi yani?
Belki ondan sonra
Partisi, Saadet Partisi'yle yapılan birliktelik mi? Aday seçimi mi mesela?
bence bunların hepsinin sebebi var. Belki de stratejiyi doğru oturtamama. Yani CHP listelerinden partilerin girmesi değil de ayrı bir hattın kurulması, CHP'nin ayrı bir yerden siyasete girmesi. Ya ben şeyde tartışmaktan yanayım yani hani Kemal Bey bana göre en doğru adaydı. Yani duruşu itibariyle bundan yana hiçbir sıkıntım yok. Çok çalıştım. Şöyle ifade edeyim. Kemal Bey kaybettikten sonra içimde, insanın içinde bir yara hisseder ya insan. Öyle bir yara hissettim. Çok inanmıştım kazanacağım ama olmadı. Demek ki doğru adayla gerçekçi adaylık arasında bir tartışmayı da açmamız lazım. Bunu da konuşmak gerekiyor. Şimdi o gündem kapandı ama döneceğiz. Diyeceğiz ki biz şuralarda şuralarda hata yaptık ya da bu işimiz doğruydu, bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Ve tekrar bir tartışma, yani CHP kurultayları Uzun günler süren, haftalarca süren kurultaylar toplamış CHP. Yani bugün biz bir kurultay yapıyoruz, bir gün toplanıyor, genel başkan konuşuyor, 10 tane konuşmacı bir şey söylüyor, itiraz edenler, destekleyenler, sonra dağılıyoruz. Böyle bir siyaset olmaz. Bu siyaseti kabul etmeyeceğiz. Biz bu seçim, bu kongre döneminde çok konuşacağız. Daha fazla konuşacağız. Ve şunu ifade edeyim. Yani az önce sorduğunuz soruya Zafer Partili gence mi itiraz var diye. Evet, Zafer Partili bir gence itiraz var. Bakın burada çok nitelikli genç arkadaşlar var. Yani kimsenin görmediği, sosyal medyada olmayan, kendi alanında uzman, iyi eğitim almış, iyi konuşan, iyi şeyler söyleyen, dinlediğinizde gerçekten yani ne kadar doğru şeyler söylüyor. Keşke bu arkadaş siyaseten bir yerde olsa diyebileceğiniz. Ama bu insanlara alan açılmıyor. Bu insanların alanın açılması için topyekün bir mücadele başlatmak durumundayız.
Şimdi bu kongreler takvimi başladı ya, İlhan Cihaner İsmail Saymaz'a röportaj vermiş. Ben de adayım diyor.
Evet.
CHP sola yaslanmalı. Çok sağa kaydı diyor. Ne diyorsunuz?
Şimdi ben yazıyı okudum tabii. 3 tane temel sac ayağı üzerine okutuyor. Politik ve ideolojik bir tutum, politik ve ideolojik tutum netleşmeli diyor. Bir kadro hareketi çıkmalı diyor. Ve parti içi demokrasi. Bunların hepsini savunuyorum bu arada. %100 katılıyorum. Yani hani biz şunu ifade etmeliyiz. Bakın gerekirse küçüleceğiz. %25 almayacağız, %15 alacağız. Ama ne söylediğimiz belli olacak bizim. Yani birinci turda Suriye politikası ile ilgili daha böyle ılımlı, ikinci turda başka bir şey. Yani biz mesela İlhan Cihaner'in orada söylediği bir şey var. Çok doğru bir şey. Anayasanın ilk 4 maddesiyle ilgili bir mutabak. CHP'nin böyle bir sorunu yok. CHP'lerin böyle bir sorunu yok. Anayasanın ilk 4 maddesi tüm CHP'lerin kırmızı çizgisidir zaten. Biz bunu niye imzaladık? Böyle bir şey gerek yoktu. Yani işte ideolojik reflekslerle hareket etmeyince bunlar bizim karşımıza çıkıyor. Kadro diyor İlhan Cihaner, çok, çok doğru söylüyor. Ama tek başına kadro, örgütten gelen bir kadrodan ben İlhan Cihaner'le belki de ayrışacağım yer tek orası olur. Akademisyenden, gazeteciden, yazardan, demokratik kitle örgütlerinden. Yani yeni bir yönetişim modelinden beslenmeli CHP. Dolayısıyla toplumun bütün kesimlerini dinlediğinde başarılı olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle bir soru var. Dediniz ya Zafer Partili bir gence karşıyım. Evet kardeşim, bu partinin kendi içinde, kendi ideolojik çizgisi içinde yetişmiş, orada duran pek çok genci var Zafer Parti'ye gelene kadar diye. Hakan Bey soruyor mesela tipli olsa sorun olur mu diye.
Tipli olsa da sorun olur. Yani zaten Türkiye İşçi Partisi var orada. Yani bize gerek yok ki. Biz başka bir partiyiz. Başka bir siyasal anlayışı temsil ediyoruz. Ben Gökşen arkadaşım kendisiyle tanışmadım. Bir problemim olamaz. Ama onun temsil ettiği değerler bizim değerlerimizle uyuşmuyor. Dolayısıyla onun olacağı yer ya en başında ayrıldıkları Milliyetçi Hareket Partisi'dir, İyi Parti'dir, Zafer Partisi'dir. Bizim yani bir gençle herhangi bir problemimiz söz konusu olamaz. Tipli bir gencin de yeri bizde değildir, tiptedir. Yani ben bunu savunuyorum. Burada nitelikli kadrolar varken yeni sosyal demokrasi, sosyal demokrasinin yeniliklerini konuşacak gençler varken niye başka yerde arıyoruz? Benim itirazım buna.
Ömer Doğan demiş ki Aslı varken taklidini kim ne yapsın? Yine döner dolaşır. Bu CHP'nin zafer yaklaşması MHP'ye yarar demiş.
Doğru. Yani çok doğru. Bakın biz seçim dönemi bazı milliyetçi refleksler geliştirdik. MHP beklenmedik bir oy aldı. Bütün kamuoyu araştırmalarının tersinde bir oy aldı. %10 oy aldı. Aynı şekilde İYİ Parti %10 oy aldı. Zafer Partisi oy aldı. Yani %25 tabanına oturmuş bir milliyetçi oy oranı var. Aslı varken CHP'ye neden oy versin? Şimdi CHP'den bir parti, MHP Sosyal Demokrat birini getirdi kendisine, danışman yaptı Devlet Bahçeli. O danışmandan dolayı herhangi bir sosyal demokratın MHP'ye oy vermesi mümkün mü? Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Tabii ki farklı mahallelerle iletişim kurmak açısından beslenirsiniz, öneri alırsınız, akademik anlamda araştırmalara dikkat edersiniz ama ona göre kendi söyleminizi üretirsiniz. Söylemek istediğim şey aslında bu.
Anladım. Peki Ozan Işık, teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğiniz?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun yayını aldığınız için. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.
Kolay gelsin. Rica ederim.
Çok sağ olun.